Bunu nereye saklasam? Bunu da takravallerin şu köşesine saklayayım. Bakalım. Görmez inşallah buradan. Evet, birini ağaçların arasına sakladım. Bakın. Arkadaşlar merhaba. Şimdi Eymen'le biz parka geldik. Eymen sallanırken ben ona bir sürpriz hazırlayacağım. O görmeyecek. Bakın burada arabalarımız var. Arabalarımızı saklama oyunu. 5 tane arabamız var. 5 tane arabayı nereye saklasam acaba? Gel bakalım Nani. Gel bakalım Bulut. Seni saklayacağım. Nereye saklasam acaba? Eymen görmesin. Eymen bakmıyor. Eymen görmeden. Ah, Bulut düştü. Bulut gel buraya. Eymen görmeden saklamam gerekiyor. Nereye saklayabilirim? Bir tanesini şu ağacın arkasına saklayayım mı? Ay, buradan bulabilecek mi acaba? Çok da zor bir yere sakladım. Bir. Evet, bunu nereye saklasam? Bunu da hani şu köşeye sakladım. Bakalım görebilecek mi? En zor da Bulut sakladım arkadaşlar. Evet, şimdi yeni arabalar almaya gidiyorum. Pembiş ve Çimen. Gelin bakalım sizi nereye saklayacağım. Bakalım bakalım bakalım. Bunu nereye saklasam? Bunu da takravallerin şu köşesine saklayayım. Görmez inşallah buradan. Evet, birini bu ağaçların arasına sakladım. Bakalım bulabilecek mi? Son bir tane kaldı, son bir tane. Limonu da nereye saklasam acaba? Limon, seni nereye saklayayım? Hadi gel bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Şu kaydıran köşesine saklasam bunu göremeyebilir. Evet. Evet, çıkma Limon. İçeri gir. Limon, içeri girsene. Sen kaçmasana. Limon. Arkadaşlar Limon durmuyor yerinde. Tamam, saklandı. Çok güzel. Şimdi Eymen'e söyleyeceğim, bakalım bu sizi bulabilecek mi? Anneciğim, şimdi ben sana bir tane oyun hazırladım. 5 tane araba sakladım. 5 tane arabayı bulabilirsen eğer sana bir hediyem var. Anlaştık mı? Bulabilecek misin? Hadi. Hadi gel atla.
Doy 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 doy.
Doink doink doink.
Do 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 do.
Oo, bir dakika sıkıştık. Atla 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 atla. Bakalım bu 5 arabayı bulabilecek misin? <laughs> Nasıl buldun? Ya, limonu buldu arkadaşlar. Hadi bakalım. Diğerleri nerede? Bak bakalım. 5 tane araba sakladım. Allah Allah, kaydırağı da hiç saklamamıştım. Acaba var mı?
Ya burada da mı buldun? Of, alayım. Alayım gel. İkinciyi de buldu arkadaşlar. Kaldı 3 tane. 3 tane daha araba bulman gerekiyor. Dikkatli in. Ben bunları şu köşeye koyayım o zaman. Eymen inene kadar. Hediyeyi kazanmak istiyorsan diğer 3 arabayı da bulman gerekiyor. Nerede acaba, siz görüyor musunuz? Görürseniz sakın söylemeyin, tamam mı? Diğer 3 araba nerede acaba?
Nerede? Nerede?
Bak bakalım neredeymiş? Ya eyvah, bir tane daha buldu galiba. Ya buldun mu, ver. <laughs> Süpersin. Diğeri nerede acaba? Ne? Pembişi de mi buldun? Pembişi de mi buldun? İnanmıyorum sana. Kirlenmiş mi? Kirlenmemiş. Getir ver. Bir tane kaldı. Bulut yok. Ver bakalım.
Bulut yok.
Bulutu bulursan hediyeyi kazanacaksın. Hadi bakalım Bulut'u ara. Nerede olabilir?
Nerede acaba?
Bulut çok zor bir yere saklandı. Onu bulmak çok zor. Eyvah. Buldun mu? Bakalım. Yok. Nerede olabilir acaba? Çok gizli bir yere saklandı. Bulamıyorsun galiba. İnanmıyorum arkadaşlar, hepsini buldu. Hediyeyi hak ettin. Hadi gel çık bakalım. Çık. Hediyemizi açalım. Yuhuu! Bunları götürelim, poşetimize koyalım. Arkadaşlar şimdi Eymen'in hediyesini vereceğim. Hazır mısınız? Ya! Sevdin mi?
Boya.
Evet, kumaş boyama yapacağız. Sevdin mi boyamanı?
Sevdim, yapalım mı?
Hadi yapalım.